Ee, bilinen isimler Selim Küçük. Resmi olarak Ayhan Küçük. kırk dokuz yıldır da keçi gidiyor. Dede mesleği. <laughs> İşte ek iş olarak meyvecilik yapıyoruz.
Dede mesleği güzel abi.
Meyve bahçelerimiz de var. Burada yirmi hayvan var. Daha önceden yüz, yüze kadar çıktı olmuştu.
Sizlere
Tarım faaliyetleri e, daha fazla olunca bunları azaltmak zorunda kaldık. E, keçi bizim ilk işimiz zaten. Bunlar kıl keçisi. Bunları biz şimdi sütlerini inleye inleye en iyilerini, en verimlilerini bıraktık. Bir kilo akşam, bir kilo sabah, iki kilo civarı süt veriyor. Peynir.